Evet çocuklar, beş dakika topla ısındıktan sonra beş dakika açma germe yapıyoruz. Üstlerden başlayarak ben sadece kısa kısa gösteriyorum. Önce üstten başlıyoruz. Kollardan sağa, sola, ben hızlandırılmış olarak gösteriyorum. Siz her hareketi beş altı saniye süreyle yapacaksınız. Önde, arkada, açtım ellerimi sağda, solda, beş veya altı saniye yapıyoruz. Açtım bacaklarımı, evet. Bu çok önemli. Yavaş yavaş gittim bileklere. Tuttum beş altı saniye, sonra beş altı saniye sağda, beş altı saniye solda. Evet. Tuttum parmak ucundan. Tersi. Hep beş altı saniye yapıyorum. Önde. Evet. Tersi. Tuttum arkada. Tersi. Unutmuyoruz. Evet. Birkaç defa esnettim. Unutmayın, yaptığımız gibi kaldık. beş altı saniye yapıyorum. Her hareketin tersini yapıyorum sonra. Evet. Bu tam beş dakika sürecek çocuklar, tamam mı?